Selamlar, hepinize merhabalar. Öncelikle tahminlerime daha hızlı ulaşmanız için sizlere hem Twitter hem de Instagram hesaplarımı bırakıyorum buraya. Takip ederseniz sevinirim. Hem daha fazla interaktifim buralarda ama tabii ki de sistem zamanları da yine YouTube hesabında videolarımızı yayınlıyoruz. Marmara özel tahminimize gelelim. Yüksek basıncın kolları İskandinavya'ya kadar uzanıyor. Soğuk oluk tam üzerimizde oluşmaya başlıyor ve sistemi indiriyor. Aslında bir ULL gelecekti ama bu ULL muhtemelen Doğu Karadeniz'e gidecek. Gelirse yine değerlendiririz bu akşam. Marmara'ya özel bir tahmin bu. Tabii şimdi bu akşamdan itibaren artık yavaş yavaş Edirne taraflarından doğru hava soğumaya başlayacak. Burada da görüyorsunuz 850 HPA haritamızı. Edirne tarafından doğru hava soğumaya başlayacak. Kırklareli'den doğru ve gecenin ilerleyen saatlerine doğru artık sıfır izotermi tamamen 2 metrede girmiş olacak. Burada da görüyorsunuz bunlar akşam saatleri. Geceye doğru artık sıfır izotermi iyice ilerlemeye başlayacak. Ve Silivri tarafına doğru akşam saatlerinde 3 dereceler, 2 dereceler, 1 dereceler, sabaha karşı da 0 dereceler gördüğünüz gibi artık ulaşmış olacak. Tabi yağış da olacağı için Trakya'da yer yer bölgesel kuvvetli ve yoğun kar yağışları etkili olacak. Akşam saatlerinden sonra özellikle gece saatlerine doğru Mahya Dağı civarları vesaire, Istırancalar, buralarda beyazlama ve örtü olabilir. 10-15 santimlik birikimler olabilir bu yüksek noktalarda. Ama Trakya'nın geneli de yine aynı şekilde beyazlayacak. Beyaz bir örtü bekliyoruz. Tabi sabah saatlerine doğru artık yağışlar, kar yağışları Silivri'ye kadar dayanmış olacak. İstanbul, Silivri, Arnavutköy buralara, Çatalca buralara dayanmış olacak. Yağışı da yakaladığı için buralarda bu bölgelerde 10-15 santimlik kar örtüsü hiç de sürpriz olmaz. Çatalca'da, yani Çatalca'nın köylerinde, Silivri'nin köylerinde 15-20 santimlik kar örtüsü dediğim gibi hiç de sürpriz olmaz. Tabi öğle saatlerine doğru geldiğimizde Marmara bölge genelinde kar yağışları hakim. Trakya'da artık yavaşlamaya başlamış. İstanbul'a doğru yayılmış yağışlar. Bursa, Balıkesir, Çanakkale, Bilecik buralarda yine aynı şekilde yoğun kar var. Sadece nerede yağmur var? İzmit, Sakarya, Adapazarı, yani bölgenin en doğusunda. Oraya da öğleden sonra artık kar yağışları ulaşmış olacak. Evet, öğleden sonra da deniz etkili kar sağanaklarını görüyorsunuz. Burada tren bantları gibi İstanbul'a doğru ve Kocaeli'ne doğru inerken aynı şekilde bölgenin güneyinde de Bursa, Balıkesir, Çanakkale siklonik yağış ve Marmara Denizi etkili Sea Enhanced, yani deniz destekli, deniz tarafından etkisi arttırılmış yağışlar hem bölgenin İstanbul kısmında hem Bursa, Balıkesir, Kısmında etkili olmasını bekliyoruz. Perşembe gününde de aynı şekilde yağışlar artık yavaş yavaş doğuya çekilecek. Azalarak, etkisini kaybederek ve Perşembe öğleden sonra aslında Marmara'nın birçok bölümünü terk etmiş olacak. Sadece Marmara'nın en doğusunda artık etkili olmaya devam edecek. Perşembe akşama doğru da tamamen Marmara'yı terk etmiş olacak. Detaylara tekrar bakacağız. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin.